Günaydın arkadaşlar. Kedilerimizi gördüm yine. Kızlar günaydın. Uyuyorsunuz mu siz? <laughs> Ay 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 ay. Ay. Maşallah ikisi de burada, ikisi de. Ha, keyfe bak. Kız, hayırdır uykunu alamadın mı sen? Hı? Çok mu tatlıyız? <laughs> Üstüme gelecek, bak bak bak. Oy oy oy. Şunların keyfine Allah'ım. Biraz seveyim bari. Ay, ay. Hemen de tamam tamam bir şey yapmadım, tamam. <laughs> Bakışlara bak. Oy, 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 oy. Pamuk gibi, pamuk pamuk. Üstüme geldi vallahi. Hep toz, toz edeceksin, tüy edeceksin şimdi üstümü. Hı? Çok şekersin sen, çok. Ana, ana, nasıl da sevgi istiyor. Canım benim. Ha, ne oldu çiçeğim? Abo, mahvettin üstümü ya. Ay. Hadi geç kalacağım ben, hadi gideyim. Görüşürüz arkadaşlar.